Gergedan, tavşan, dinleyin. Olan her şey benim rızamla oluyor. Ve hepimiz için daha iyi olacak, inanın.
Ama bizim için olmuyor fil.
Biz senin gitmeni istemiyoruz.
Biz son sözümüzü söyledik artık.
Bakın, henüz daha çok küçüksünüz ama ileride büyüdüğünüzde beni çok daha iyi anlayacaksınız. Lütfen şimdilik beni dinleyin.
Hayır, dinlemek istemiyoruz.
Bizimle kalmanı istiyoruz.
Çocuklar, filiniz çok doğru söylüyor. İleride filinizin yaşına geldiğinizde o zaman anlayacaksınız. Sevginin temelinde fedakarlık var.
Ama baba, biz daha küçüğüz. O zaman neden bunu yapıyoruz?
Evet.
Gelecekte ne olacaksa bekleyip görelim.
Fil olmadan büyümek istemiyoruz. Fil olmadan büyüyemeyiz ki biz.
Çocuklar, doğrusu aslanınız da filin gitmesini istemiyor. Ama kaderin yazdığını değiştiremeyiz. Sadece onu yaşayabiliriz. O yüzden filin mutluluğu için onu bırakmak zorundayız. Şu an olanlar hepsi filin mutluluğu için. O evlendikten sonra çok mutlu olacaktır. Geleceğe dair bütün hayalleri bu şekilde tamamlanacak. Ha çocuklar? Mutlu olsun istemez misiniz? O zaman fili evlendirmeliyiz. Ha? Onu özgür bırakmalıyız. Bu yüzden fil gitmeli.
Ama baba, sen mutlu olacak mısın?
Hayır.
Aksine ben çok mutluyum. O evlendikten sonra hayatı mutlulukla dolup taşacak. Ve eğer Fil mutluysa ben de mutluyum. Ve siz ikiniz de mutlu olmalısınız. Ha?
Peki ya sen Fil? Yeni bir aile mi istiyorsun? Evlenmek mi istiyorsun?
Burası benim de evim ve ailemdi. Size gösterdiğim sevgiyi hayatımdaki başka kimseye gösteremeyeceğimi size nasıl açıklayabilirim ki? Asla olmaz. Evet gergedan tavşan. Ben de kendi evimi ve ailemi istiyorum. Aynı sizin burada sahip olduğunuz gibi. Ayrıca anneniz ve babanız da bu konuda hemfikir. Bu karar hepimiz için en doğrusu olacak.
Pekala. Eğer babam, annem ve sen böyle diyorsanız...
O zaman baba bizim size 3 şartımız olacak.
Neymiş bakalım? Söyle.
Birinci şartımız, fille istediğimiz zaman görüşeceğiz.
İkinci şartımız, Fil kimle evlenirse evlensin bizim köyümüzde yaşayacak. Böylece canımız istediğinde fille görüşebileceğiz. Üçüncü şartımız da fil kimle evlenirse evlensin her zaman bizim filimiz olacak.
Tamam. Şartlarınızı kabul ediyorum.
Peki ya sen Fil? Sen de şartlarımızı kabul ediyor musun?
Evet. Bütün şartlarınızı kabul ediyorum.
Bir sürü uygun adayın fotoğraflarına baktık. Üstüne bir de bu bölgedeki en iyi çöp çatanı buldum ama Purvi için en iyi eşi bulamadık maalesef. Purvi için asil ve çok iyi birini arıyorum ama bir türlü bulamıyorum.
O zaman benim bir önerim var. Çok yakışıklı biri ve çok asil bir aileden geliyor. Eğer Purvi onunla evlenebilirse kendini şanslı saymalı.
Eğer kabul ederseniz kendisini çağırayım mı? Ailesiyle birlikte gelsin.
Neden bunu daha önce söylemedin? Gereksiz yere o kadar uğraştım. Madem çocuk bu kadar iyi, neden erteleyelim ki? Yarına çağır o zaman. Ne dersin Virendra? Yarın iyi olmaz mı?
Önemli bir telefon etmeliyim. Birazdan gelirim.
Acını anlayabiliyorum Virendra. Purvi'ye uygun bir eş bulmak senin için de zor olmalı ama ne kadar acısa da kişinin o acıya merhem bulması gerekir Virendra. Purvi'nin geleceği ve mutluluğu için ne kadar istemesen de ona uygun bir eş bulmak zorundasın. Bunu yapmak zorundasın.
Sakshi, ben içeri girebilir miyim?
Tabii. Gel otur.
Sakshi, ben Virendra'nın ve çocukların neleri sevip sevmediğinin bir listesini yaptım. Bak burada Virendra'nın yedikleri ve saatleri yazıyor. Saat kaçta ne yemesi gerekiyor ve hangi ilacı alması gerekiyor yazılı. Bu ilaçlar ona yemekten sonra verilmeli ve burada yazılı olan ilaçlar da akşam yemeğinden sonra verilmeli. Bu sayfaya da Cuhi ve Manas için enerji verici faydalı şeyler yazdım. Bak bunlar Cuhi için, bunlar da Manas. Kahvaltıdan sonra almalılar. Ve bu ilaçları odasındaki çekmeceye koydum. Virendra'nın köy meclisiyle ilgili dosyalarını da ofisindeki çekmeceye. İşle alakalı belgelerse masasındaki çekmecede.
Purvi sakin ol. Önce bir nefes al ve... Neden hepsini şimdi söylüyorsun?
Sakshi, sen bana bir eş bulurken ben de aynı şekilde hazırlanmaya çalışıyordum. Bunları hazırladım çünkü böylece ben de sorumluluklarımı size rahatça devredebileceğim. Bütün bunları sana söylemeden buradan gidemezdim, değil mi? Ben buradan gittikten sonra her şeyle sen ilgileneceksin.
Çok büyük bir kalbin var. Herkesi çok önemsiyorsun.
Bu evi terk ediyor olsan bile hala kendini değil, bizim için endişeleniyorsun. Bunu nasıl yapıyorsun? Lütfen bana öğret. Ben de senin gibi mükemmel olmak istiyorum.
Sakshi, sen zaten yeterince mükemmelsin. Ben biliyorum ki gittikten sonra buradaki her şeyi çok iyi idare edeceksin. Ve senin için çok kolay olacak. Bütün bunları sana söylüyorum çünkü bu sırada sorunla karşılaşıp üzülmenizi istemiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.